Merhaba sevgili balıklar. Öncelikle bayramınızı kutlamak istiyorum. Her zamanki gibi hiçbir yere gitmemenin vermiş olduğu rahatlığı yaşamak istiyorsunuz. Yakınlarınız, gerçekten eşiniz, dostunuz, çocuklarınız bu duruma çok sıkıldılar. Evde oturmak gerektiğini ve dinlenmeniz için bu günlerin sizin için işten sonra dinlenme günü olduğu için rahatınıza çok düşkün olduğunuzdan bu günler tam size göre. Böyle düşünüyorsunuz ama çocuklarınız ve yakınlarınız, eşiniz ve aileniz bu konuda sizin gibi düşünmüyorlar. Sizi zorladılar ve bir yola çıktınız. Gerçekten bu haftayı bol gezilerle, bol seyahatlerle geçirdiniz ve yakınlarınızla birlikte oldunuz ve çok mutlusunuz. Evet sevgili balıklar, kulak, burun, boğaz ve sinüzit konularına biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Üşütme ile ilgili havadan nem kaparlar derler ya, birazcık o var üzerinizde ama ne olursa olsun gerçekten sıhhatiniz yerinde. Sevgili balıklar, parayla ilgili konularda biraz sıkıntılı bir dönem yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili, ailenizle ilgili bir konu, bir borç konusunda gerçekten çok huzursuz olmuştunuz ama önümüzdeki haftalarda bu huzursuzluğunuzu bitireceksiniz. Yeni bir dükkan konusu, yeni bir ev konusu, bir malla ilgili de attığınız bir adımın getirdiği bir imza konusu size mutlulukla dönecektir. Evet, bugünlük de bu kadar.